Hepinize tekrardan merhaba. Bugün eski bir Windows oyunu olan Purble Place oynayacağız. Hepsini sırayla oynayacağım. Bakalım neler yapabileceğiz. Önce sağdan başlayalım. Hayır. Niye bu kadar zor? Ortada oynayalım. İpuçlarını göster. Yani ipucu o muydu? Kapat. Orta ipucunu gösterme. Kırmızı, mor, mor, kırmızı. İki doğru. Oyun sesini biraz kıs. Bir özellik doğru. Kırmızı kafa, mor göz, mor burun, kırmızı ağız. Böyle iki. Bir. Göz doğru. İyi de bana 7 tane hak vermişsiniz. Ben nasıl bulayım 7 tane de? Ayıp ya. 2, 1, 1. Şu da doğru. Çarpı yap. Sarı mı lan bu? Vallahi sarı. Tek attım. Sarı sarı. Ağız da mavidir. Ağız kırmızı. Biri yanlış. Burun yanlış. Yo, burun doğru. Sonak. Göz sarı. Az önce ne denedim? Bunu denedim. 3. Demek ki bunu seçsem bitiyormuş. Hayır. Alp. Ya da bunu geç ya. Kart oyunu oynayacağım. Çık. Evet. Hayır, kaydedilmiş oyuna devam etmedi. Üçünü de doğru bilmiştim ben ya. Şekerliydim hatta. Neyse başlayalım. Tek. Tutmadı bu sefer.
Niye böyle bir şey oldu lan? Bug'a soktum oyunu. Bu oyunun taktiği öyle birine bas, ötekine bak. Buna bas, öncekini bul falan değil. Direkt rastgele böyle bak buldum. Tabi oyunun şerefsizliği burada gözler önüne geliyor. Az önce değiştirdi. Pasta. Bebek. Zırh. Zırh mı bu ne? Ne lan bu? Mont herhalde. Kıyafet diyelim. Pastalar çıktı. Ağız. Bunu görmüştük şurada. Hemen bakıyoruz. Süre burada. Tamam. Bu ikisi burada. Bunlar burada. Burada. Ben bu oyunu eskiden çok oynuyordum da Windows 7'de kaldırılınca, ya Windows 7'nin içinden kaldırılınca oyun bir daha oynayamadım. Adını da bulamadım. Şimdi buldum. Lan 4 tane kart var. Hep aynılarına basıyorum. Bas lan rastgele, ne olacak? Az önce ben o mavi bereliği gördüm mü? Ha? Elimin ayarını biraz açalım. Süreyi fullledik. Ne oldu da?
Hadi bir tane daha aşçı. Aşçı ver bana. Aşçı ver. Aşçı nerede? Neredesin aşçı? Biri orada, biri burada. Bedavadan görme hakkı kazandım. İyi de hep aynılarını yan yana koymuşsunuz. Cidden bu mu zor ya? Döndürülen taşlar 475. Böyle yapınca skorum gitmiyor değil mi? Hı. Okul. Güzel pastayı buldum. Bu aşçı sadece bastığımız pastaları buluyor herhalde. Bak burada da pasta var. Sarı modlu. Çocuğu görmüştüm. Burada bir yerdeydi. Hah, burada. Tüh be, gitti. Değiştirme işte. Buna bakmaya gerek yok. Rastgele bak. Ala süre yok. Eyvah. Nane yedik. Süre yok. Bu ikisi, bu ikisi, bu ikisi, bu ikisi, bu. Tamam, sakin ol, sakin ol. Bildim. Hadi bildim. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Dinlemem lazım. Bu nasıl kaydedecek acaba? Seçenekler.
Bence buradan çıkalım. Diğerlerine bakalım. Ana menü. Evet. Şunu hiç oynamadım. Kap ver. Sonra bir tane kalp. Bak demin de aynısı oldu. Geçen girdiğimde. Hep aynısını ver. Allah gitme la. Hep aynısını verip duruyor ya. Gel buraya. Ben de kalp ol. Ol. Kalp eklemedim. Siz gidin. Git. Ama sen buraya bunu doldurmuşsun. Ben nasıl geri gelip bunları tekrar şey yapacağım? Hızlı olacağım o zaman. Başka çare yok. Yapma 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 onu yapma. Pembe. Pembe. Yeşil. Yeşil. Geri gel geri gel. Ekleyemiyorum. Kutu ekleyemiyorum. Hayır. Şunu at çöpe, atamıyoruz mu şunu? La gitme. Gitti güzel. Hadi şunu yapayım. Aa, onu mu değiştirdim? Her şey birbirine karıştı. Bu. Üstüne bu. Buraya kırmızı. Üstüne bu. Üstüne bu. Ekle. Geri gel. Bir daha kutu ekle. La geri gel geri. Çık oyundan. Bu ne? Aa, bu değil, hayır. Orta. Orta. Bu zor. İleri seviye bu. Bana ortayı ver.
Bana ortayı ver. Ortayı ver bana. Kabul etmiyorum. Heh. Basit olmuş. Orta. Hepsi mavidir kesin. 0. Hiç mavi yok. Oo, 3 doğru. Yapıyorum bu işi ya. Purble ustası. 5 yıldız. Tahmin sayısı 3. %42. 28 kere oynamışım, 12'sini kazanmışım. Bir daha oynayacağım, bu son olsun. Ya ben neyim ya? Mantık şampiyonu. Bu sefer sarıdır bak. 2. Yine 2. Demek ki bu ikisi yanlış. Mavi. Göz kırmızı. Ya yapıyorum bu işi ya. Baş dedektif 5 4 3 sıra 2 1. Sırada 2 1 var. Güzel bir oyun. Eski ama yine de güzel. Bir el daha oynayacağım. Biri mi doğru? Bir doğru. 0. İkisi doğru. Yine iki özellik. Hangisi? Bu, bu. Mor, kırmızı. Sarı kafa, kırmızı göz, kırmızı burun, mor ağız, kırmızı kafa. Neyse. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.